Evliya Çelebi seyahatnamesinde bir tek yemek tarifi vermiştir. O da hamsi hakkındadır. Tarif şöyle: İptida, önce bu hamsi balığını pak ayırtıp onar onar kamışa dizip maydanoz ve kereviz ve soğan ve pırasayı pak hurde, çok ince kıyıp darçın ve fülfülü siyah yani karabiber ile halt edip karıştırıp bir kat kereviz ve maydanozu plaki tavası içine döşeyip bir kat hapsi döşeyip badehu bundan sonra üzerine Trabzon'un ab-ı hayata benzer su zeytinyağını döküp, bakın bu nokta çok önemli. Trabzon'un zeytinyağından bahsediyor. Bir saat ateşte pişerse işte hem göze iyi gelir hem mideye iyi gelir diyor. Fakat buradaki önemli nokta Türklerin zeytinyağını o zaman da kullandığı.